Sevilen bir reality show'un üyeleri trajik bir şekilde hayatlarını kaybetti. Pawn Stars'ı hatırlıyor musunuz? Gerçeklik televizyonunun gidişatını değiştiren ve hatta gerçeklik televizyonuna bakış açınızı değiştiren en popüler dizilerden biriydi. Emekli olup bir daha ekrana dönmeyen oyunculara ne olduğunu hiç merak ettiniz mi? Artık merak etmenize gerek yok. Nefesinizi kesecek Pawn Stars oyuncu kadrosunu çevreleyen gizemleri keşfetmeye hazır olun. Richard Yaşlı Adam Harrison, Pawn Stars'ın en sevilen üyelerinden biridir. Sert bir yüzü ve sakin bir sesi vardır. Richard, işlerin yolunda gitmesi için her zaman mantıklı tavsiyeler verir. İlk zamanlarda aile şirketini büyütmek için çok çalıştı ve mağazanın güçlü ve müşterilerine karşı dürüst olmasını istedi. Onlara tavsiye verirken veya reddederken gerçekten yardım etmek istiyordu. Richard, 2018 yılında 77 yaşında vefat etti. Bu haber hayranlar için yıkıcıydı. Ancak ölümünden sonra bile mağaza faaliyetine ve gösteri devam etti. Ama bir şeyler tamamen farklıydı. Ve bugün izleyiciler onun eski bölümlerini tekrar izlemeye başladılar. Mark Hall Patton, gür beyaz sakalı, kırmızı gözlükleri ve bilge sesiyle tanınan bir tarihçidir. Hayranları ona sık sık bilgelik sakalı derler. Pawn Stars programında biri eski bir belge veya uzun bir geçmişe sahip bir antika getirdiğinde Rick hemen Mark'ı çağırır. Mark, programda sadece bir konuk değil, gerçek bir müze uzmanıdır. Las Vegas'ta müzeler işletiyor ve çevresindeki çoğu insandan daha fazla tarih bilgisine sahip. Eski şeylere anlam kazandırıyor. Mark komik ya da kendini beğenmiş biri değil. Bunun yerine o sadece bu antikalara dair bilgiler paylaşmaktan keyif alıyordu. İster bir Amerikan İç Savaşı mektubu olsun, ister nadir bir antika, her birine kendi hikayesi varmış gibi yaklaşıyordu. Ancak Mark'ın programdaki zamanı çok beklenmedik bir şekilde sona erdi. Mark Hall Patton 2024 yılında felç geçirerek hayatını kaybetti. Ülke genelindeki birçok hayranı ve koleksiyoneri anılarını paylaştı. Ölümünün ardından Las Vegas Müzesi katkılarından dolayı onu onurlandırdı. Hayranları, eski bir kağıt parçasını nasıl bir tarih dersine dönüştürdüğünü hala hatırlıyor. Ancak biri raftan tozlu bir kitap çıkardığında veya bir kutuda el yazısıyla yazılmış bir mektup bulduğunda Mark'ı arayıp daha fazla bilgi edinme zamanı gelmiş demektir. Corey Harrison, diğer adıyla Big Hoss, mağazaya genç bir enerji getirdi. O, bir rehin dükkanında büyüdü ve her gün dükkanın işleyişini izledi. Hayranlarının çoğu onun sürekli babasıyla tartıştığını düşünüyordu. Ama aslında iyi bir adamdı. Büyük sözleşmeler imzalamak için çok çalıştı ve hatta programa yeni teknolojilerin dahil edilmesi için çaba gösterdi. 2014 yılında Corey ciddi bir motosiklet kazası geçirdi. Ağır yaralandı ve iyileşme süreci yavaş ilerledi. Aynı yıl boşandı ve evine yerleşti. Mağazada çalışmaya devam etti. Ancak bir zamanlar neşeli ve nazik olan adam, yaşadığı acı nedeniyle değişmişti.
Brett Maley, diğer adıyla Brett Maley, eski bir Pawn Stars sanatçısı olup varlığı sergiye her zaman bir denge ve sakinlik duygusu getirmiştir. Brett, resimler, heykeller ve yaratıcı enerjiyle çevrili bir sanat galerisinde çalışmaktadır. Ancak onu diğerlerinden ayıran sadece bilgisi değil, aynı zamanda bakış açısıdır. Birisi eski bir tabloyla bir dükkana girdiğinde çoğu insan hemen değeri ne kadar diye sorar. Ama Brett ona baktığında tamamen farklı bir şey gördüğü açıktır. Hikayeyi, her fırça darbesinin ardındaki duyguyu, sanatçının niyetlerini, eserin ifade etmeye çalıştığı hisleri görür. Onu eşsiz kılan da budur. Sanatı sadece bir ürün olarak görmez. Onu yaratıcı ile izleyici arasında bir konuşma olarak görür. Brett, programa her çıktığında sanatı herkesin anlayabileceği bir şekilde açıklıyordu. Herkese sanatın sadece müzeler ve milyonerler için olmadığını, yakından bakmaya istekli herkes için olduğunu hatırlatıyordu. İster unutulmuş bir yağlı boya tablo olsun, ister ünlü bir imza. Brett her ikisinde de güzelliği ve anlamı görebiliyordu. Ancak sezonlar ilerledikçe ekranlardaki görünüşleri seyrekleşti. Hayranlar bunu fark etti. Yumuşak sesi ve sakin tavrı, genellikle şakalar ve hızlı tempolu işlemlerle dolu bir programda rahatlatıcı bir unsur haline gelmişti. Birçok izleyici nereye gittiğini ve neden ekranlarda görünmeyi bıraktığını merak etti. Bazıları, gerçek sanatçıların ve koleksiyonerlerin sanat eserlerinin ardındaki duygusal değeri anlamalarına yardımcı olmak için galeri çalışmalarına daha fazla odaklanmak istediğine inanıyordu. Brett, Pawn Star OU Reflections'a özel bir şey kattı. Tempoyu yavaşlattı. İnsanları düşündürdü ve bize tüm hazinelerin parayla ölçülmediğini hatırlattı. Açıklamaları nazikti, gözlemleri derindi ve sanata olan tutkusu samimiydi. Vedası dramatik olmasa da yokluğu hissedildi. Birçok hayran için Brett Maley'nin bölümleri, içeriklerinden ziyade dünyaya bakış açısı nedeniyle onlara ilham veren bölümlerdi. Sonuç olarak Brett Maley sadece bir sanat uzmanı değildi, bir öğretmendi. Bize durup hissetmeyi ve güzelliği en saf haliyle takdir etmeyi öğretti. Eski, paslı ve unutulmuş bir şeyin yeniden canlandırılması gerektiğinde Pawn Stars ekibi yardım için tek bir adama başvurur: Rick Dale. Sevgiyle restoratör olarak bilinen Rick, imkansızı zahmetsizmiş gibi gösterebilen bir usta olarak programın en çok beğenilen uzmanlarından biri haline geldi. Rick'in, Amerikan tarihine adanmış bir müzeyi andıran Rick's Restorations adında bir atölyesi var. Benzin pompaları, müzik kutuları, Coca-Cola makineleri, kumar makineleri. Zamanın tahrip ettiği her şeyi Rick onarabiliyor. Elleri metal, ahşap ve boyaya yeniden hayat veriyor. Sadece becerisiyle değil, yüreğiyle de öne çıkıyor. Sadece nesneleri tamir etmiyor, anıları da canlandırıyor. Rehin dükkanının yardıma ihtiyacı olduğunda Rick kamyonetini yanaştırır. Bir eşyayı dikkatlice yükler ve onu yepyeni gibi geri vereceğine söz verirdi. Ve her seferinde sözünü tutardı. Onun çalışmasını izlemek, bir ressamın resim yapmasını izlemek gibiydi. Hayranları onun sabrına, tutkusuna ve her eski şeyin ikinci bir şansı hak ettiğine olan inancına hayrandı.
Rick'in eşi ve çocukları sık sık onunla birlikte çalışarak Rick's Restorations'ı gerçek bir aile şirketi haline getirdiler. Atölye sadece bir iş yeri değil, aynı zamanda kahkaha, ekip çalışması ve ustalıkla dolu bir yuvaydı. Mesleğine olan sevgisi kısa süre sonra kendi televizyon dizisi olan American Restoration'a yol açtı ve bu da izleyicilerin onun yeteneğini ve yaratıcılığını daha iyi anlamalarını sağladı. Yıllarca hayranları, antika eşyaları zamansız hazinelere dönüştürme yolculuğunu takip etti. Ancak bir gün Rick televizyondan kayboldu. Programı sona erdi. Pawn Stars'taki görünümleri kesildi ve hayranlar ne olduğunu merak etti. Birçoğu her bölüme kattığı sıcaklığı ve sanatsal yeteneği özledi. Doğrusunu söylemek gerekirse Rick sevdiği işi yapmaktan asla vazgeçmedi. Las Vegas'taki atölyesinde, gözlerden uzak, sessizce ve keyifle eski eşyaları restore etmeye devam etti. Kameralar olmadan her zaman olduğu gibi bir zanaatkar oldu ve tarihe ve özgünlüğe olan takdirini paylaşanlar için çalıştı. Rick Dale'in hikayesi, restorasyonun sadece kurtardığımız eşyalarla ilgili olmadığını, aynı zamanda onları kurtarmaya koyduğumuz özveri ve ruhla da ilgili olduğunu hatırlatıyor. Milyonlarca insana tarihin korunmaya değer olduğunu ve onarılamaz şekilde hasar görmüş gibi görünen şeylerde bile güzelliğin var olabileceğini öğretti. Rick Harrison, Pawn Stars'ın yüzü, tarihi ve mizahı en beklenmedik şekillerde bir araya getiren adam. Efsanevi Richard yaşlı Adam Harrison'ın oğlu ve Corey Harrison'ın gururlu babası. Las Vegas'taki Gold and Silver rehin dükkanında 3 nesil aynı çatı altında çalışıyor. Ve tüm bunların ortasında keskin sezgileri ve tarihe duyduğu derin sevgiyle tanınan müzakereci Rick duruyor. İlk bölümden itibaren Rick'in kişiliği tüm dizinin tonunu belirledi. Zeki, her zaman hazır cevap ve esprili bir cevabı olan ve kapıdan giren herkese meydan okumaktan çekinmeyen biri. İster Amerikan Bağımsızlık Savaşı'ndan kalma bir kılıç, ister başkanın el yazısıyla yazılmış bir mektubu, ister Elvis Presley imzalı bir gitar getirsin. Rick bunu dinlemeye değer bir hikayeye dönüştürmeyi biliyor. Bilgisi, mizah anlayışı ve şüpheciliği her etkileşimi gergin ve eğitici bir an haline getiriyor. Birçok hayran için Rick, her şeyi bir arada tutan yapıştırıcı gibiydi. Mağazayı yönetebiliyor, zorlu satış elemanlarıyla başa çıkabiliyor ve ailevi anlaşmazlıkları çözerek işletmenin sorunsuz bir şekilde işlemesini sağlayabiliyordu. Ancak Rick gibi sakin bir adam için bile hayat zor olabiliyordu. 2018'de babası Richard Harrison'ın ölümünden sonra Rick, hayatının en zor anlarından birini yaşadı. Babasını kaybetmek sadece bir ebeveyni kaybetmekten daha fazlasıydı. Bir akıl hocasını, bir ortağı ve bir arkadaşı kaybetmekti. Kısa süre sonra aile, daha fazla kişisel zorlukla karşı karşıya kaldı. Rick'in annesi, güven kaybı ve aile varlıklarının kaybı nedeniyle ona karşı dava açtı. Birdenbire Harrison ailesinin birlik ve beraberlik imajı kamuoyunun incelemesi altına girdi. Bu, televizyon şöhretinin ve iş başarısının ardında bile gerçek duyguların, pişmanlıkların ve karmaşık ilişkilerin olduğunu hatırlattı.
Ancak Rick her zaman dirençliydi. Rehin dükkanını yönetmeye, programın devamlılığını sağlamaya ve Pawn Stars'ın neden küresel bir hit haline geldiğini herkese hatırlatmaya devam etti. Gücü sadece antikalara olan bilgisinde değil, aynı zamanda uyum sağlama, hayatta kalma ve başarılı olma yeteneğinde de yatıyordu. Rick acısını motivasyona dönüştürerek aile mirasının sadece mirasla ilgili olmadığını, aynı zamanda azimle de ilgili olduğunu kanıtladı. Rick Harrison'ın hikayesi, başarının fedakarlıkla geldiğini ve tarihin değerinin sadece eski eşyalarda değil, onlardan öğrendiğimiz derslerde de yattığını gösteriyor. Kahkaha, kayıp ve sıkı çalışma Wotongsterik, izleyicilere sürekli olarak bilginin güç olduğunu ve geçmişin bize her zaman öğreteceği bir şey olduğunu hatırlatıyor. Olivia Black, 5. sezonda Pawn Stars'a katıldı ve göründüğü andan itibaren izleyicileri büyüledi. Siyah saçları, ışıl ışıl gülümsemesi ve kendinden emin tavrıyla Olivia, hırslıydı ve Pawn Star'ın bir parçası olma fırsatından gerçekten heyecan duyuyordu. Onun için bu sadece bir televizyon rolü değil, rehin dükkanı sektöründe kariyer inşa etme ve erkek egemen bir ortamda kendini test etme şansıydı. Hayranlar onu hemen sevdi. Sevimli, komik ve çalışkandı. Rehin dükkanı dünyasının yeni neslini temsil ediyordu. Zeki, cesur ve riskten korkmayan biri. Ancak programa katıldıktan kısa bir süre sonra eski modellik kariyeriyle ilgili haberler ortaya çıktı. Programa katılmadan önce alternatif modellik yaptığı bir sır değildi. Ancak bu durum yapımcıların korumak istediği muhafazakar imajla uyuşmuyordu. Kısa bir süre sonra Olivia'nın Pawn Stars'taki performansı, özellikle de çok iyi performans sergilediği ve ekibe yeni bir soluk getirdiği için hayranlarını şok etti. Olivia hayal kırıklığını dile getirdi. Ancak bu onu durdurmadı. Gözlerden kaybolmak yerine bireyselliğini benimsedi. Modellik kariyerine devam etti. Kendi yaratıcı projelerinin peşinden koştu ve güçlü bir çevrim içi hayran kitlesi oluşturdu. Hikayesi, azmin bir örneği oldu. Farklı olmanın, başkalarının beklentilerini tam olarak karşılamasa bile kendi yolunu çizmek anlamına geldiğinin bir hatırlatıcısıydı. Pawn Stars'taki kısa süreli macerası büyük bir etki bıraktı. Özgünlüğün önemli olduğunu ve antika ve eserlerle dolu bir dünyada bile yeni hikayelerin yazılabileceğini kanıtladı. Olivia, sadece ekran süresiyle değil, aynı zamanda hikayesinin temsil ettiği şeyle de tarihe geçti. Güç, bireysellik ve hayat beklenmedik bir yöne doğru ilerlediğinde devam etme cesareti. Ve altın ve gümüş rehin dükkanının kapılarından içeri giren her insan gibi, Olivia da Pawn Stars'ın sadece eski eşyalarla ilgili bir program olmadığını hatırlatan bir şeyle oradan ayrıldı. Bu program, insanlar, onların hayalleri, mücadeleleri ve içlerinde taşıdıkları hazinelerle ilgili bir program. Peki, en sevdiğiniz Pawn Stars üyesi kim? Yorumlarda bize bildirin ve bu hikayeyi beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Pawn Stars dünyasından anlatılmamış bir başka bölümü keşfetmek için ekranınızdaki bir sonraki videoya tıklayın.
Rebecca Romney, programın nadir kitaplar uzmanıydı ve birçok hayran için sıradan bir konuktan çok daha fazlasıydı. Pawn Stars'ın hareketli kaosunun ortasında bilgi, merak ve sakin zekanın sembolü haline gelmişti. Birisi eski bir İncil, kırılgan bir ilk baskı veya garip yazılarla dolu gizemli eski bir roman getirdiğinde Rick'in gözleri parlıyordu çünkü bu tek bir anlama geliyordu. Rebecca gelmişti. Dükkana, mürekkep ve kağıtta saklı hikayeleri gerçekten seven birinin zarafeti, nazik gülümsemesi ve özgüveniyle girdi. En eski, en tozlu kitabı bile yeniden canlandırma konusunda eşsiz bir yeteneğe sahipti. Rebecca açıklamaya başladığında mesele sadece bilgi vermek değil, hikaye anlatmaktı. Hikayenin kelimelerinde nasıl geliştiğini neredeyse görebiliyordunuz. Onun için her kitap başka bir dünyaya açılan bir kapı, yeniden keşfedilmeyi bekleyen birinin ruhunun korunmuş bir parçasıydı. Hayranları her şeyden önce karmaşık şeyleri anlaşılır kılma biçimine hayran kaldılar. Yüzyıllar öncesine ait el yazmalarını insanlar, kültür ve duygular hakkında etkileyici bir hikayeye dönüştürebiliyordu. Sakin zekası, bir rehinci dükkanının ham ve mizahi enerjisiyle güzel bir tezat oluşturuyordu. Bir an için kameralar, pazarlıklar ve şakalar sustu ve izleyiciler, hikayelerin asla ölmediği eski kitapların sessiz dünyasına taşındı. Ancak birkaç sezon sonra programdaki görünüşleri giderek seyrekleşti. İzleyiciler "Rebecca nerede?" diye sormaya başladılar. Sonunda kariyerine odaklanmak, nadir kitaplarla çalışmak ve kendi edebi projelerini takip etmek için programdan ayrılmaya karar verdi. Pawn Stars kısa sürdü ama unutulmazdı. Rebecca, izleyicilere bilginin sadece parasal anlamda değil, aynı zamanda dünyayı anlama biçimimizi şekillendirme açısından da gerçek bir değere sahip olduğunu gösterdi. Okumayı, her sayfasında keşfedilmeye değer bir hikaye barındıran bir hazine avı gibi hissettirdi. Ölümünden sonra bile etkisi devam etti. Herkese hayattaki en değerli şeylerin her zaman altın, gümüş veya mücevher olmadığını hatırlattı. Bazen bunlar, insan hikayelerini çağlar boyunca taşıyan bir kitabın kırılgan sayfalarıdır. Ve Rebecca Romney'i unutulmaz kılan da buydu. O sadece kitaplara değer vermedi. İnsanları kitaplara önem vermeye teşvik etti. Steve Grad, keskin gözü ve benzersiz hassasiyetiyle tanınan bir imza uzmanıdır. Fırça darbesinin açısından kalemin basıncına kadar en küçük ayrıntılara dikkat ederek bir imzanın gerçek mi yoksa sahte mi olduğunu anlayabilir. Pawn Stars programında dükkanı pahalı dolandırıcılıklardan koruyarak ve izleyicileri imzaların anlamı konusunda bilgilendirerek güvenilir bir figür haline geldi. Sakin açıklamaları ve yüksek profesyonelliği, onunla birlikte geçen her sahneyi daha ilgi çekici hale getirdi. Zamanla programdaki görünüşleri giderek azaldı ve sonunda iddialara göre perde arkası anlaşmazlıklar nedeniyle programa hiç katılmadı. Hayranlar her bölüme ne kadar bilgi ve dürüstlük kattığını fark ederek yokluğunu hemen anladılar.
Pawn Stars'tan ayrıldıktan sonra bile Steve, Beckett Authentication Services'te çalışmaya devam etti. Etkinliklere katıldı ve dünyanın dört bir yanındaki koleksiyoncular için imzaları doğruladı. Bugün bile saygın bir uzman olarak kalmaya devam ediyor ve küçük bir imzanın bile güçlü bir hikaye taşıyabileceğini kanıtlıyor. İnsanlar Pawn Stars'ı düşündüğünde akıllarına her zaman bir isim gelir: Chumlee. Austin Lee Russell olarak doğan Chumlee, televizyon fenomeni haline gelmeden çok önce rehin dükkanında çalışmaya başlamıştı. Corey Harrison'ın çocukluk arkadaşıydı ve başından beri herkesi güldüren, neşeli ve sevimli bir karakterdi. Chumlee'yi diğerlerinden ayıran şey dürüstlüğüydü. Her şeyi bildiğini asla iddia etmedi. Sorular sordu, komik yorumlar yaptı ve izleyiciyi, yani evdeki izleyiciler kadar meraklı olan sıradan insanı temsil etti. Rahat tavrı ve zekası, Rick'in ciddiyetiyle Corey'nin rekabetçi ruhunu mükemmel bir şekilde dengeledi. Ancak şöhret genellikle zorlukları da beraberinde getirir. 2016'da Chumlee'nin dünyası, evinde yasa dışı maddeler ve bir ateşli silah bulunmasının ardından tutuklanmasıyla altüst oldu. Bu haber herkesi şok etti. Bir an için kariyerinin ve itibarının bittiği sanıldı. Onu izleyerek büyüyen hayranları hayal kırıklığına uğradı ve yıkıldı. Chumlee hatalarıyla yüzleşti. Saklanmak yerine değişmeye karar verdi. Sağlığına dikkat etmeye, düzenli egzersiz yapmaya ve yaşam tarzını tamamen değiştirmeye başladı. Zamanla 90 kilodan fazla verdi ve azim ve kişisel gelişim konusunda örnek bir figür haline geldi. Dönüşümü sadece fiziksel değildi. Aynı zamanda duygusal ve ruhsal bir dönüşümdü. Sonunda Pawn Stars'a geri döndü. Daha mütevazı ve daha güçlüydü. Mizah anlayışı aynı kalmıştı. Ancak tavırlarında yeni bir olgunluk vardı. Hayranlar onu sıcak bir şekilde karşıladı. Onu hata yapan bir aptal olarak değil, geçmişten ders almış ve ondan büyümüş biri olarak gördüler. Chumlee, performanslarının dışında Las Vegas'ta kendi şekerci dükkanını açtı. Chumlee's Candy on the Boulevard. Burası hayranlarının onunla buluşabileceği, fotoğraf çektirebileceği ve birlikte gülebileceği bir yer haline geldi. Dükkan, onun gerçek doğasını yansıtıyor. Neşeli, arkadaş canlısı ve hayat dolu. Chumlee'nin hikayesi bir kurtuluş hikayesidir. Düştü ama yeniden ayağa kalktı. Hatalar yaptı ama sorumluluk aldı ve bunları daha iyi bir gelecek inşa etmek için kullandı.